Günaydın. Bugün Pound Japon Yen paritesinde bir güncelleme paylaşacağım. Dün akşam saatlerinde TradeAll web sitesinde 138.80 seviyesine vardığımızı konuşmuştuk Pound Japon Yen'i vadelerinde. Şimdi baktığımızda bunu bir de grafiksel olarak videoda inceleyelim. İlk olarak baktığımızda bizim konuştuğumuz potansiyel ters omuz baş omuzun çalışmamasıyla birlikte parite beklentimiz dahilinde kendisini aşağı bıraktı. Ve şuradaki 139.60 kritik direncini de kırdıktan sonra bu düşüş hızlanarak devam etti aslında. Baktığımızda ne görüyoruz? Biz 200 saatlik ve 100 saatlik hareketli ortalamaların yukarıda direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Bizi 138.80 hedefine götürdü ilk kırılım. Bu bizim aslında genelde Pound Japon Yen'deki ikinci hedefimizdi. Daha sonra şimdi baktığımızda burada bir toparlama çabası olsa da tekrar kendisini aşağı bıraktı ve düşüşüne devam ediyor. Şu anda da 138.74 seviyelerini görüyoruz. Bizim burada bir sonraki hedefimiz 138.20 seviyesi. Analizin orijinaline baktığımızda 138.80'den sonra 138.20 bizim üçüncü hedefimiz. 139.60'a daha önce varmıştık zaten. Formasyon ana hedefi 134. O formasyon ana hedefi ne? Bizim şuradaki baktığımız aslında bu büyük üçgenin aşağı yönlü kırılması, pullback'ini yapıp kendisini tekrar aşağı bırakması zaten beklentilerimizi karşıladı. Şurada kısa vadeli 138.50 seviyelerinde, 58 seviyelerinde zayıf bir direnç görüyoruz düşüş için. Yani burası geçildiğinde 136.40'lara doğru bir geri çekilme görebiliriz. Lordlar Kamarası'nın Brexit maddelerini Başbakan'a iade etmesi paritedeki belirsizliğin sürmesine biraz daha neden oluyor. Kısa vadeli trade edenler için, pozisyonlarını taşımak isteyenler için 139.60 seviyesi altındaki kapanışlar aşağı yönlü hareketi destekleyici nitelikte olacaktır. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.